Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak bu akşamki yayınımıza da başlıyoruz. Bugün koronavirüs aşısıyla ilgili gelişmeleri, son gelişmeleri konuşacağız. Daha evvelki yayınımızda Samsun'da koronavirüsün son durumu konusunu görüştüğümüzde gerçekten çok ciddi biçimde ilgi toplayan Profesör Doktor Hakan Leblebicioğlu ile yine birlikteyiz. Hakan Bey, Medicalpark Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Mikrobiyoloji uzmanı. Yanlış söylemedim değil mi hocam?
Doğrudur, doğrudur Akın Bey.
Yayınımıza tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hocam, iyi akşamlar. Hocam, hemen ben başlamak istiyorum. Bu aşı konusu çok tartışılıyor. İnsanlar da böyle işte yok Çin aşısı, yok bilmem Alman aşısı, ya bize niye bu işte Çinlilerin kötü aşıları mı geliyor falan diye bir sürü polemik var. Tabii bu işlere birilerinin de böyle bilimsel cevaplar vermesi lazım. Öteki türlü işte çok ülkede fazla siyasallaştığı için hani hükümet kanadından, Sağlık Bakanlığı'ndan ya da Bilim Kurulu'ndan gelen açıklamalara karşı ön yargılı olan bir çevre var. Buna karşılık işte Tabipler Birliği'nin yaptığı açıklamalara şeyli olan, tavırlı olan başka bir çevre daha var. Yani böyle bir orta yollu böyle akademik olarak olayı izah edecek birileri toplum mumla arıyor. Ben de tekrar sizin bilginize başvurmak istedim. Yani çok kendim konuşmak istemiyorum. Konuları da zaten takip ediyorsunuz. Vatandaşın kafasındaki soru işaretleri belli. Bu aşı meselesi, yani iki aşının arasında şimdi konuşulan iki, bir de Rusların aşısı var ama galiba onu çok fazla şey yapmıyorlar. Onları da hadi dahil edelim. Rus, Çin ve Alman aşıları arasında bilimsel olarak ne şey var, fark var? Daha sonra da konuyu detaylandırırız.
Evet, şimdi aslında Akın Bey şöyle girebiliriz. Enfeksiyon hastalıkları dediğimiz zaman, enfeksiyon hastalıkları yıllardır dünyanın gündeminde kurulduğundan beri belki de gündeminde olan bir hastalık grubudur. Ve bu hastalıklarla ilgili önemli 3 tane özellik vardır. Bunlardan bir tanesi, enfeksiyon hastalıklarının çoğu tedavi edilebilir. Çoğu tedavi edilebilir, ilaçları vardır. Ama enfeksiyon hastalıklarının en önemli özelliği korunulabilir. Yani bugün işte maske, mesafe, el hijyeni diyerek korumaya çalışıyoruz ya kendimize. Bu şekilde korunulabilir. Ve korunmanın önemli bir yolu da aşıdır. Yani o yüzden aşı son derece önemli. O yüzden böyle aşının işte milliyetlere ayrılmasının bugüne kadar hiç görmedik biz. Yani o ülkenin aşısı, bu ülkenin aşısı diyerek bir sınıflandırmamız söz konusu değil. Bizim için burada temel olan kriter şudur. Eğer bir aşı faz 1, faz 2, faz 3 dediğimiz aşamaları geçip kendisini bilimsel olarak kanıtlar, etkin olduğu ortaya çıkar, yan etkileri kabul edilebilir düzeydeyse ilgili kurum Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'dır. Bununla ilgili Halk Sağlığı Kurumu'nda ve İlaç Eczacılık Kurumu'nun laboratuvarlarında aşıyı test eder ve uygun bulursa, ama dediğim gibi bunların önce bilimsel verilerinin yayınlanmış olması gerekir. Test eder, ondan sonra onaylar. Bu ilaçlar için de geçerlidir. Yani bizim ülkemize herhangi bir ilacın ya da aşının sıradan piyasaya verilmesi ve insanlara yapılabilmesi bugüne kadar mümkün olmamıştır. Yani o yüzden de bugünden sonra da mümkün olabileceğini düşünmüyoruz. Ama tabii ki bazen de şu durumlar olabilir. Aşılarda çok fazla gördüğümüz bir durum değil ama ilaçlarda bunu yaşayabiliyoruz. Faz 1, faz 2, faz 3 bütün aşamaları geçiyor. Hatta uzun süre kullanılabiliyor ve bir süre sonra deniliyor ki şöyle bir yan etki gelişti. Ve o yan etkiden dolayı o ilaç toplatılabiliyor. Bu tür riskler olabilir ama aşılarda bu güven marjı daha geniş, yani daha güvenli ilaçlarla karşılaştığımızda. Mesela sanıyorum dündü, yıllardır kullandığımız bir ilaçla ilgili içindeki bir maddeden dolayı ilacın toplatılması kararını verdi bakanlık. Yani çok yıllar sonra da bazı şeyler çıkabilir ama bunlar hep ilaçlarla ilgilidir. Bunları aşılarla çok karıştırmamak lazım. Aşılar genellikle kullanıma girdikten sonra da etkili olur ve yaygın kullanımla da bu enfeksiyon hastalıklarını önleyebiliriz. Bakın sizin yaşınız ve benim yaşım müsait. Biz çiçek aşısı olduk. Ama şu anda çiçek aşısı olan kimse yok. Neden yok? Çünkü aşıyla çiçek aşısı ortadan kaldırıldı. Şimdi bugün aşıya karşıyız. Acaba o aşı mı bu aşı mı diye düşünenler. Acaba bugün bir kuduz köpek ısırsa kişiyi ve doktor dese ki kuduz aşısı olacaksın. Yok ben Çin aşısı bu kuduz aşısı yaptırmıyorum ya da işte Amerikan aşısı çip takacaklar bize deyip <laughs> yaptırmamazlık edebilir misiniz? Edemezsiniz. Aynı şey tetanoz için de geçerli. Niye çocuklarımıza kızamık aşısı yaptırıyoruz? Niye su çiçeği yaptırıyoruz? Su çiçeği de yaptırılabilir ama özellikle rutinde kullanılan kızamık aşısı var. Çocuk felci aşısı var. Bakın Türkiye yıllardır çocuk felci görülmeyen bir ülke. Neden? İşte sağlık ordusunun yaptığı başarılı aşı çalışmasıyla bu şekilde hastalıklardan korunabiliriz. Onun için öncelikle aşı bahsettiğim aşamaları geçmiş, test edilmişse evet ondan sonra hangi aşı olursa olsun kullanılabilir.
Peki hocam, güzel izah ettiniz ama ben şunu da merak ediyorum.
Tabii aşılar arasında fark var, onu konuşuruz.
İşte ona geleceğim ben de. Yani Alman aşısı diye, yani Alman-Amerikan ortak girişiminin diyelim hani aşısı diyorlar. Ben notumu da aldım. Ne diyorlar? BioNTech'in değil mi aşısı? İşte yok eksi 70 derecede korunacak da bilmem farklı bir teknik kullanılıyor da Çinlilerinkisi işte daha farklı bir teknikten uygulanıyor. İşte Türkiye'nin teknik altyapısı, özellikle aşının soğuk yani kalmasını sağlayacak teknik altyapısındaki sorunların da etkisi var deniyor veyahut başka şeyler var deniyor, bilmiyorum ama iki aşının teknik farkı nedir? Yani neden bilimsel araştırmalarda aynı noktaya varmadılar da mesela Alman ve Amerikalılar farklı bir teknik uyguladılar, Çinliler başka bir teknik uyguladılar ve iki teknik arasında aşıların hani şeyi belli mi? Hani şu daha iyi netice veriyor denecek bir veri var mı elimizde?
Şimdi aslında burada hani bir benzetme yapmamız gerekirse bindiğimiz arabaları düşünelim. Bindiğimiz arabaların motorlarının hepsi birbirinden farklıdır. Yani hepsi aynı yerde bir motor fabrikasından çıkmazlar. Hele son yıllarda biliyorsunuz ki işte otogazla çalışanlar, benzinli motorlular, dizel motorlular, hibrit motorlular, elektrik motorlar diye farklılıklar var. Aslında böyle bir benzetmeyle bakarsak aşılarda da Çin aşısı dememiz de aslında çok doğru değil. Çünkü Çin'de birkaç tane aşı var geliştirilmekte olan. Ama Türkiye'nin anlaşma yaptığı bir tane aşı var. Ama Çin'de de birkaç tane aşı devam ediyor. İngiltere'de de aslında bir tane aşı ön planda gözüküyor ama birkaç tane aşı var. Fransa'da keza aşı çalışmaları var. Yani bizim gündemimiz 4 aşının üzerinde ya da 5 aşının üzerinde dönüyor ama bugün dünyada 40'ın üzerinde aşı çalışması en azından faz 1 aşamasında olan ve faz 3 aşamasına gelmiş yine çok sayıda en az 14 tane aşı olduğunu biliyoruz faz 3 aşamasında olan. Onun için bu aşı çalışmalarındaki sayı gittikçe artıyor. Bu konuya çok ciddi önem veriliyor ve devletler bunun için ayrıca para harcıyorlar ve bütçe ayırıyorlar. Şimdi ne fark var? Çin kaynaklı olan, gündemimizde olan Çin kaynaklı olan aşı bizim klasik aşı hazırlama yöntemleriyle hazırlanmış bir aşıdır. Yani virüs çoğaltılır, pasajlanır, hastalık yapıcı özelliği ortadan kaldırılır. Ama bağışık yanıt oluşturacak özelliği devam eder. Ve virüs kültüründe üretilir bunlar. Yani bir kültürde, besiyerinde üretilerek hazırlanır. Bu tabii zahmetli bir yoldur. Ama güvenli de bir aşıdır. Sadece nedir? Eğer bu yumurta kullanılıyorsa besiyerinde bir tek yumurta alerjisi olanlarda kullanılmaz aşı. Onun dışında kullanılabilir. Ama tabii ki bir üretim teknolojisi bu şekilde olduğu için de bir anda çok hızlı, çok sayıda aşı üretemezsiniz.
Peki bu aşı klasik olarak buzdolabında rahatlıkla saklanabilir. Öyle olunca Türkiye'nin her bir köşesine bu aşıyı rahatlıkla ulaştırma şansınız vardır. Yani böyle bir aşıyı. Nitekim birçok aşımız bu şekildedir ve ciddi bir biçimde soğuk zincirle bu aşı ulaştırılabilir. Diğer aşılara geldiğimizde ise bu Almanya kaynaklı ya da işte Amerika kaynaklı aşılara baktığımızda ise onlar da özellikle bu Alman aşısını daha çok gündemimize geldiğine göre onun üzerinden söyleyebiliriz. Messenger RNA dediğimiz bir ulak RNA ya da mesaj taşıyan RNA dediğimiz, çünkü biliyorsunuz vücutta bir DNA'mız var ve ondan oluşan bir RNA'mız var. Böyle bir RNA üzerinden çalışan sentetik bir aşı. Tabii sentetik bir aşı olduğu için de bu da ne yapıyor? Virüsle ilgili kabaca söylersek virüsü taklit ediyor ve virüse karşı antikor dediğimiz bağışıklık yanıtının oluşmasını sağlıyor. Avantajı ne? Kolay üretilir. Çok sayıda üretilebilir. Yani çok miktarlarda üretmeniz böyle bir aşıyı mümkündür. Fakat bu aşı teknolojisiyle birlikte bunu yapıldığında görüldü ki eksi 70 santigrat derecede aşının bir yerden bir yere gidebilmesi için eksi 70'te gitmesi gerekiyor. Bu tabii kolay bir yöntem değil. Onun için sınırlı sayıda olabilir ya da bununla ilgili bir altyapı oluşturulması gerekiyor. Aşı yapılacak ülkede, aşı yapılacak yerlerde.
Anladım.
Teknik olarak bu şekilde.
Peki şimdi bizim Çin ile yaptığımız anlaşma sonrası Sağlık Bakanlığımızın yaptığı açıklamaya göre 50 milyon dozluk bir şey gelecek. İlk yapılan anlaşmaya göre. İki şey halinde vurulacak diye anlıyorum. 2 veya 3 hafta arayla.
İki hafta arayla, evet.
Ya 25 milyon kişiye yetecek. Bu da hani birden gelmeyeceğine göre bir de süreç alacaktır herhalde. Bu herhalde çok da ciddi bir şey çalışması da gerek. Hani herkes aşı vurulmak istenecek fakat bu aşıların vurulması konusunda bir sıralama herhalde işte gerekecek. Önce sağlık çalışanları, sonra belki belli bir yaşı olanlar, belli hastalıkları olanlara öncelik verilecek ve bir sıralama yapılacak.
Evet.
Ama bu çok da zor bir iş gibi geliyor bana. Yani bunu bir öncelik sırasına ve şey yapmak, bu aşıları kimin vuracağı, nerede vurulacağı gibi hani bir sürü şey var sanki böyle organizasyon problemi de karşımızda duruyor gibi.
Evet.
Bu süreç yani gerçi yani bir tecrübe edilmiş bir süreç değil. Daha önce yakın dönemde biz böyle bir şeyle karşılaşmadık ama hani sizin bir öngörünüz var mı? Bu kadar ilk 25 milyon kişinin 2 hafta arayla da aşılanacağını düşünürsek hani Ocak ayında mı, Şubat ayında mı, Mart ayında mı bitirilebilir bu iş? Yani bir kafanızda ya şu kadar da sürer bu iş diyebileceğiniz bir şey var mı? Takvim var mı?
Şimdi şöyle biraz geriye doğru gidersek domuz gribi çıktığı vakit dünyada ki ülkemizi de etkilemişti. Ben o zaman bilim kurulundaydım Sağlık Bakanlığı'nda. O zaman 20 milyon doz sipariş verilmişti. Hatta bu çok da bulunmuştu. Yani bu kadar doz sipariş edilir mi diyerek. Nitekim çok da kullanılamadı açıkçası. Ve o aşıların bir kısmı geri gitti ve başka aşılarla değiştirildi. Bu şekilde bir uygulama oldu. Peki yapılabilir mi? Evet, Türkiye'de aşılama yapılabilir. Çünkü gerçekten deneyimli bir sağlık çalışanı ordumuz var. Aile hekimliklerimiz var. Onlar devamlı zaten aşıyı yapıyorlar. Yani bu sistemi zaten çalıştırıyorlar. O yüzden aşı sağlık ocaklarına, hastanelere ulaştığı an rahatlıkla yapılabilir. Örneğin bugün bizim hastanemize grip aşısı geldi. Rahatlıkla grip aşımızı olduk. Belli bir plan dahilinde bunu yürütebiliyoruz. Bu açıdan sorun görmüyorum. Ama tabii ki 50 milyon doz, 25 milyon kişinin iki defa aşılanması Ocak ayının ilk haftasında bitmez. Mümkün değil. Yani bu belli bir süre alacaktır. İkincisi 50 milyon doz bir kere de gelmez.
Zaten gelmedi de.
Büyük ihtimalle gelmeyecektir.
Hocam zaten aşının hani parça parça geleceği de söyleniyor. O takvim de belli değil galiba ama yani
Tabii. Onun için yani bir takvim çerçevesinde gelip biraz önce söylediğimiz gibi detaylarını aktaracağım size. Kimler öncelikle aşılanacak, sonra nasıl aşılanacak diyerek bu şekilde olacaktır. Ve tabii ki aşı yaptıktan sonra da aşı yapıldığı gün koruyuculuk başlamayacak. Yani 2 doz aşı yapılacak ve 2 doz aşıdan sonra muhtemelen en erken 15. günde ve bir ay içerisinde bir korunma başlayacaktır. Yani böyle hesapladığımızda bizim yine Mart, Nisan ayına kadar bir aşılama süreci ve ya da aşıların etkili olma, artık toplumu koruyacak bir düzeye gelme durumu olabilir. Tabii burada önemli bir sorun, bu konuşmamızda da yer aldığı gibi aşı karşıtlığının olması ciddi bir biçimde bu aşılama kampanyasını diyelim ki etkileyebiliyor. Yani böyle de bir durum söz konusu olacaktır. Ama ne kadar fazla insan aşılanabilirse tabii ki etkili bir aşıyla o zaman başarılı olunabilir.
tabii aşının toplumun 80 milyonluk bir ülkeyiz biz. 25 milyon kişinin aşılanması belki risk grupları açısından olayı hani bir noktaya kadar çeker ama toplumun tamamı herhalde. Yani ben zannediyorum aşı karşıtlığı deniyor ama En karşı olan kişi de gidip kolunu uzatacaktır diye tahmin ediyorum. Yani her gün ülkede yüzlerce insan ölüyor.
Evet.
Yani istisnai haller dışında ben herkes aşı olmak isteyecektir diye düşünüyorum. Yani benim kişisel tahminim bu 50 milyon dozluk aşının yeterli olmayacağı biçimde. Yani bunu
Olmayabilir ama bunu zaman içinde göreceğiz. Şimdi Sağlık Bakanlığı bu konuyla ilgili bir planlama yaptı ve bunu açıkladı Bilim Kurulu tarafından. Öncelikle sağlık çalışanı ve ileri yaştaki kişilerin aşılanması program altına alındı. Sonrasında da sahada iş yapan, yani devamlı işle meşgul olan işte fabrika çalışanları, kurum çalışanları gibi insanların aşılanması. Çünkü onlar toplumun içinde daha fazla yer alıyorlar. Onlar aşılanacaklar. Tabii ki yine bunlarla birlikte 50 yaşın üzerinde ve en az bir ek hastalığı olan, kronik hastalığı olan kişiler aşılanacak. Ondan sonra 50 yaşın altında olup ek hastalığı olanlar aşılanacak. Sonra da bu saydığımız grupların dışındaki kişiler aşılanacak. Tabii burada bu sıralamayla ilgili de tartışmalar olabilir. Önceliklendirme nasıl olmalıdır diyerek. Yani mesela kimisi diyebilir ki böyle görüşler de var. İşte yaşlılar zaten evde dışarı çıkmıyorlar. Onun yerine daha genç olanları ya da çalışmakta olanları aşılayalım ki zaten onlar aşılanınca yaşlıları da korumuş oluruz. Çünkü evlerine götürmeyecekler gibi bu tür tartışmalar var. Ama ben inanıyorum ki Bilim Kurulu'nda bu etraflıca tartışılmış, masaya yatırılmış ve senaryolar yapılarak karar verilmiştir diye düşünüyorum.
Ben son olarak bir soru daha soracağım. Bu konuyu özellikle çok, kamuoyunda çok tartışılmıyor ama ben merak ediyorum. Biraz araştırdım, öğrendiğime göre de anlayabildiğim kadarıyla, tabii işin uzmanı değiliz. Bu her ne kadar 3. fazın hani denemeleri yapılmış ve işte %95'lerde 97'lerde olumlu bir sonuç alınmışsa da ya da alınacakmış gibi görünüyorsa da kimse şeyi söyleyemiyor. Bu ne kadar bu aşı mesela bir yıl mı korur, 6 ay mı korur, 2 sene mi korur, yoksa ömür boyu mu korur? Bu konuda henüz anlayabildiğim kadarıyla bir şey oluşmamış durumda. Bilimsel bir veri oluşmuş değil.
Evet, şimdi burada şimdi aşıların faz 3 çalışması sonuçlananlar var. %94, %95, bir aşının %70. Çin kaynaklı aşının şu anda daha faz 3 sonuçlarıyla ilgili net bir rakam elimizde yok. Çin kaynaklı aşının 65 yaş üzerindeki kişilerle ilgili de elimizde veri yok. Yani bunlar ancak elimizde olduğu vakit, işte konuşmamızın başında söylediğim gibi bizim için önemli olan bu verilerin sağlıklı bir biçimde elimize gelmiş olması. Yani şeffaf bir biçimde bunların paylaşılması, bilimsel platformlarda yayınlanması gerekiyor. Ki bu zaten Sağlık Bakanlığı'nın da Bilim Kurulu'nun da istediği bir şeydir. Yoksa başka türlü hareket edilemez. Tabii ki hastalık yeni bir hastalık. Bu koruyuculuğun ne kadar olacağını bilmiyoruz. İkinci konu, acaba bu aşıyla birlikte bütün yaşam boyu mu korunacağız? Bunu bilmiyoruz. Biz aşıyı yaptık. Acaba virüs şekil değiştirecek? Gripte olduğu gibi. Çünkü gripte her sene aşı olmamız gerekiyor. Virüs şekil değiştiriyor. Acaba öyle bir hal mi alacak? O zaman biz tekrar tekrar mı aşı olacağız? Ya da bütün bu senaryoları bir kenara bırakırsak, virüsün değişmediğini, yaşam boyu da bağışıklık oluşturup oluşturmayacağını bir kenara bırakırsak, acaba bu aşı 6 ay mı koruyacak bizi, 1 yıl mı koruyacak? Onunla ilgili şu an için bir öngörüde bulunmak zor olacaktır. Onu da zaman içerisinde bu faz 3 çalışmaları sonuçlandıktan sonra ve yaygın aşılamalar başlayınca bununla ilgili çalışmalar da olacaktır ve aşının geliştirdiği bağışıklık düzeyine göre yine bir simülasyonla bu koruyuculuğun ne kadar olabileceği tahmin edilebilir.
Anladım. Şimdi aşının işte Türkiye'de ve gelişmiş ülkelerde, işte ne Türkiye'yi de alalım çünkü sipariş yapıldığına göre bizim ülkemizde de aşılama belli bir düzeye ulaşacak. Ama dünyanın geri kalmış fakir ülkeleri var. Altyapıları yetersiz olan, sağlık altyapıları yetersiz olan ülkeler var. Bu ülkelerdeki hani aşının tabii ki herkes ilk önce kendi ülkesini şey yapmak isteyecektir, korumak isteyecektir. Herhalde bir sonraki aşamada tüm dünyayı bu işten bir kurtaralım diye bir kampanya yapılır diye ben ümit ediyorum. Yani bu imkanı olmayan ülkelere de bir destek herhalde çıkılır. Sağlık kuruluşlarının, uluslararası sağlık kuruluşlarının bu konuda bir çabası olur diye ümit ediyorum ama ben konuyu şeye getireceğim son olarak. Şimdi az önce siz de söylediniz, yani en iyi ihtimalle bu Ocak ayının ilk haftası başlayacak gibi gözüküyor aşılama. Peyderpey olacak, iki defa olacak. İlk 25 milyonunun aşılanması herhalde öyle gözüküyor ki Mart gibi falan hani olabilir gibi, yani bir öngörü, tahmin yapılabilir. Hala da her gün bir sürü insan ölüyor. 30 bin tane de ortalama insanın pozitif çıktığı testlerde gözüküyor. Acaba Mart ayına kadar ya da en azından aşı belli bir noktada etki yapmaya başlayıncaya kadar siz şeyi önerir misiniz? Yani bir 14 günlük ya da işte 2-3 haftalık bir daha katı kapanma Bir hekim olarak söylüyorum. Tabii ki ekonomik boyutlarını bir tarafa bırakalım bu işin. Ekonomik olarak bunu biz de söyleyemeyiz. Siz de bu konuda herhalde çok yorum yapmak istemeyeceksinizdir ama hekim olarak ya ki yapılsa iyi olur mu dersiniz, yoksa hani o kadar da etkisi olmaz bunun diye mi düşünüyorsunuz?
Şimdi yapılsa elbette iyi olur. Ama yine de tam bir kapanma dediğinizde de aslında tam bir kapanmayı sağlayamıyoruz. Çünkü bazı alanlar çalışmaya devam ediyor. Yani biz şu anda da hafta sonları kapanıyoruz ama marketlerimiz açık. İşte bazı alışveriş yapabileceğimiz alanlar açık. Çünkü hayat devam ediyor. Öyle olunca da karşılıklı temas devam edecektir. Yani tam kapanma evet bir çözüm yolunda bize yardımcı olur ama onunla birlikte bizim mutlaka bu maske kullanımına çok özen göstermemiz gerekir. Mesela ben geçen hafta sonuna doğru, cuma günüydü sanıyorum, bir hafta oldu. Mecidiye'ye gittim. Birkaç işim vardı. Onları hallettim. Dönüyorum. Böyle seyyar satıcıların olduğu, balıkçıların olduğu bir alandan geçiyorum. Bakıyorum herkes maskeyi çenede taşıyor. Ve tabii ki dayanamadım. Birkaç seyyar satıcıyla da sohbet ettim, konuştum. Dedim ki kendilerine, eğer dedim siz benim gördüğüm hastaları görseydiniz, gece yatarken bile maske takardınız. Yani şimdi biz bunu mutlaka önceliklememiz gerekir. Yani bizim hem kendimizi hem aileleri, çevremizi koruyabilmemiz için mutlaka maske kullanımına, mesafeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kalabalık ortamlardan mümkün olduğu kadar uzak durmamız gerekiyor. Alışveriş yapmamız gerekebilir. Evet, gidelim küçük bir marketten rahatlıkla alışveriş yapabiliriz. Yani gidip çok büyük bir markete gitmemiz gerekmiyor ya da bir AVM'nin kalabalıklığına girmemiz gerekmiyor. Yani bunları yaparsak bu hastalığı ancak yani hep birlikte çalışırsak olabilir. Yoksa devlet dese ki işte halk bunu çözmeli, bitmiyor. Ya da halk dese ki devlet şu kuralları koysun, bitmiyor. Yani bütün kurumların eşgüdüm halinde çalışması gerekiyor ve bu hastalığın ancak bu şekilde üzerinden gelebiliriz. Tabii kapanmaların ekstra bir faydası şu oluyor. Gerçekten psikolojik olarak insanlar etkileniyorlar. Yani demek ki diyor cumartesi pazar kapattığına göre ciddi bir sorun var diyor. Ya da işte medyada yer aldığı gibi bulunduğumuz şehir Samsun'da vaka sayıları %100 arttı denilince insanlar dikkat çekmeye başlıyor. Bir yandan da bakıyorsunuz yani bunlar çok etkili oluyor bence. Ve belki vaka sayıları sanki son günlerde biraz test pozitifliklerimiz azalıyor gibi. Bunu Önümüzdeki haftalarda daha net görebiliriz. Yani bütün bunlar hep etkili oluyor. Bakıyorsunuz sosyal medyayı hepimiz kullanıyoruz. Maalesef şu anda Facebook, üzülerek söylüyorum, vefat edenlere Allah rahmet eylesin. Tanıdığımız, tanımadığımız, ünlü, ünsüz ama herkes için bir can olan insanlar vefat ediyor. Ve bunu görüyoruz, insanlar üzülüyorlar. Ve biz o hasta sahipleriyle, hastalarla konuşuyoruz. Onların psikolojileri çok farklı. Yani bizim bu süreci mümkün olduğu kadar en kısa sürede bitirmemiz lazım. Ve tabii bir başka önemli nokta, vaka sayısı arttıkça hastanelerin üzerindeki yük artıyor. Hastaneler daha çok pandemi hastalarına, COVID hastalarına yer açmaya çalışıyor. Çünkü onlar nefes darlığıyla geliyorlar, çok acil destek gerekiyor. Ama bir yandan da kalp krizi geçiren, apandisti olan, onun dışında damarı tıkanan hastalar var. Bunlar da yer arıyor. Yani bu sıkışıklığı bizim bir an evvel çözmemiz lazım. Yani sadece COVID hastaları için değil, diğer hastalarımız için de bu hastaneler üzerindeki, sağlık kuruluşları üzerindeki bu baskıyı, baskı derken ki yoğunluğu kastediyorum, azaltmamız gerekiyor. Bunu da biraz önce anlattığımız gibi evet, kapanma yararlı olur ama bir yandan da biz kişisel önlemlerimizi almamız gerekir.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok anlaşılır bir şekilde anlatıyorsunuz. Bu çok önemli. Yani bir akademisyen için halkın anlayacağı bir şekilde bir şeyler anlatabilmek önemli bir beceri. Sizde de o beceri var. Çok teşekkür ediyoruz. Biz yine bu süreçte zaman zaman sizin bilginizden faydalanmayı isteriz.
Memnuniyetle Akın Bey, ben aslında size teşekkür ederim. Gerçekten ciddi bir görevi yürütüyorsunuz. Çünkü ne kadar fazla kişiye ulaşabilirsek, bu da ancak basınla, sizlerin desteğiyle olabilir. Bu şekilde hep birlikte çalışmamız gerekiyor.
Evet, biz tabii spekülasyonlara falan da yer vermeden doğrudan işin uzmanlarıyla doğru bilgiyi vermeye çalışıyoruz. Sadece yaygın medya üzerinden değil, işte son zamanlarda artık alternatif medya haline gelen YouTube üzerinden özgür bir yayıncılık anlayışı olan YouTube üzerinden bunu yapmak da önemli. Çünkü çok daha farklı kitlelere ulaşılabiliyor bu şekilde. Desteğiniz için teşekkür ediyoruz. Bizi izleyenlere de kanalımıza abone olmaya bir kez daha davet ediyorum ben. Çünkü görüyorsunuz, tamam, YouTube'da binlerce kanal var, milyonlarca kanal var ama biz işte Samsun merkezli ama işte ülkenin tamamına hizmet etmeye çalışan Modern ve çağdaş anlayışla yayıncılık yapmaya çalışan bir YouTube kanalıyız. Bu yayındaki örnekte olduğu gibi de akademik görüşlere öncelik veriyoruz. Bizi izleyen herkese teşekkür ederken Hakan Bey'e de kolaylıklar diliyorum. Çünkü çok zor bir dönemden geçiriyorlar. Sağlık ordusuna Allah yardım etsin. İnşallah bu büyük sıkıntıyı en kısa zamanda milletçe, insanlıkça atlatacağız. Ben Hakan Bey'in söylediklerinden şunu anladım. Vakti geldiğinde herkes aşısını olsun kardeşim. <laughs> Yani özetle ben de bu çağrıyı yaparak bugünkü yayınımı son veriyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.